Hanımlar, beyler, müstakbel memurlar, yargı videolarımızla devam ediyoruz. Uyuşmazlık Mahkemesi'ndeyiz. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne bakacağız. Uyuşmazlık Mahkemesi ne iş yapıyor dediğimizde uyuşturuyor. Kimleri? Bakıyoruz şimdi. Diyor ki anayasa Uyuşmazlık Mahkemesi'ni tanımlarken adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözümlemeye yetkilidir diyor. Yani adli ve idari yargı deyince neyi anlayacağız? Yargıtay ve alt mahkemeleri, Danıştay ve alt mahkemeleri. Bunlar arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını Uyuşmazlık Mahkemesi çözecekmiş. Görev uyuşmazlığı derken hangi davaya kimin bakacağı veya baktığımızda hüküm uyuşmazlığı dediğimizde verilen kararların çatışması noktası Uyuşmazlık Mahkemesi'nin çözümleme konusunda görev alanını oluşturuyormuş. Devam edelim. Mahkemenin başkanlığını Anayasa Mahkemesi'nce kendi üyeleri arasından görevlendirilen üye yapar diyor. Bunu zaten Anayasa Mahkemesi'nin görevleri arasında konuşmuştuk. Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri arasından bir üyeyi Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı olarak görevlendiriyor ve başkan bu şekilde belirlenmiş oluyor Uyuşmazlık Mahkemesi dahilinde. Üyelerini ise Yargıtay ve Danıştay seçiyor. Demek ki Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı Anayasa Mahkemesi'nden geldi. Üyeleri ise Yargıtay'dan ve Danıştay'dan geliyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nden gelen bir başkanı, üç asıl üç yedek üyesi Yargıtay'dan, üç asıl üç yedek üyesi de Danıştay'dan olmak üzere altı asıl altı yedek üyesi bulunuyor. Neticede Uyuşmazlık Mahkemesi'nin bir başkanı, altı asıl altı yedek üyesi bulunuyor. Üyelerinin görev süresi de dört yıl olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da o zaman Hakimler Savcılar Kurulu'yla bağlayabiliriz. Hatırlarsak Anayasa Mahkemesi'nin, Yargıtay'ın, Danıştay'ın üyelerinin görev süreleri on iki yıldı. Bunun yanı sıra Hakimler Savcılar Kurulu ile Uyuşmazlık Mahkemesi üyelerinin görev süresi ise dört yıl olacak. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne burada baktık. Hakimler Savcılar Kurulu'na biraz sonra bakarken bir daha bağlamayı tekrar ederiz. Bunun yanı sıra diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas alınıyor. Dikkat edelim, Anayasa Mahkemesi ile diğer mahkemeler arasında diyor.
Bu noktada. Kim olduğu önemli değil, diğer mahkemenin ne olduğu önemli değil. Bu noktada Anayasa Mahkemesi herhangi bir mahkeme ile uyuşmazlık yaşarsa eğer, bu noktada uyuşmazlık mahkemesine gidilmiyor. Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karar geçerli oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Peki. Uyuşmazlık Mahkemesi ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi geçelim Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun durumuna ve yapısına. Hakimler ve Savcılar Kurulu on üç üyeden oluşuyor ve iki daire halinde çalışıyor. on üç üyesi var, iki daire halinde çalışıyor. İki daire halinde çalışıyor olmasındaki mantık kurgusu şu: her iki dairede aynı anda farklı konuları görüp bunları karara bağlayacak. Böylece iki kat hızlı çalışmış olacak. Hızlı karar alınabilmesi için alınan tertip iki daire halinde çalışması. Peki geri şuraya döndüm. Hakimler Savcılar Kurulu'nun on üç üyesi var. Ancak bu on üç üyeden ikisi seçimle gelmiyor. Seçimle gelmeyen anayasanın görevlendirdiği iki üyeye bakıyoruz şimdi. Çok önemli, dikkat edelim. Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı Adalet Bakanı'dır diyeceğiz. Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı Adalet Bakanı. Adalet Bakanlığı Müsteşarı ki yeni ismiyle Bakan Yardımcısı kurulun tabi üyesidir diyoruz. Ve bu şekilde seçimle gelmeyen iki üyeyi gözlemlemiş olduk. Bu arada anekdot, Adalet Bakanlığı Müsteşarı kurulun tabi üyesidir diyor anayasa. Bakan yardımcısı ifadesini kullanmıyor burada ama mevzuata, uygulamaya baktığımızda artık müsteşarlıklar kaldırıldı, bakan yardımcılığı var. Ama anayasa bakan yardımcılığı demiyor, müsteşar ifadesini kullanıyor. O yüzden tabii kafamıza takılacaksa diye cevaplayalım. İlgili soruda Adalet Bakanlığı müsteşarı kurulun tabi üyesidir derse de doğru. Adalet Bakanlığı Bakan Yardımcısı kurulun tabi üyesi derse de yine doğru olacak. Bunu açıkladıktan sonra bir daha cümlelerden ve ifadelerden kopmayalım. on üç üyenin ikisi seçimle gelmiyor dedik. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı Adalet Bakanı dedik. Adalet Bakanlığı müsteşarı ise kurulun tabi üyesi dedik. on üç üyeden ikisi bu şekilde. Geriye kalan on bir üyeden ise dördünü Cumhurbaşkanı seçecek. Yedisini ise Türkiye Büyük Millet Meclisi seçecek.
Peki bunun detayına bakalım. Yani Cumhurbaşkanı dört üyeyi nereden seçiyor? T B M M yedi üyeyi nereden seçiyor? Bunları bir gözden geçirelim. Cumhurbaşkanı dört üyeyi seçiyor dedik ve bu dört üyeden üçünü birinci sınıf olup birinci sınıfta ayrılmayı gerektiren nitelikle yitirmemiş adli yargı hakim ve savcılar arasından seçiyor. Bir üyeyi ise yine birinci sınıf olup birinci sınıf ayrılmayı gerektiren nitelikle yitirmemiş idari yargı hakim ve savcılar arasından seçiyor. Ve Cumhurbaşkanı'nın seçtiği toplamda dört üyenin seçim kurgusu bu şekilde. T B M M yedi üyeyi seçer demiştik. Meclis bu yedi üyeden üçünü Yargıtay üyeleri arasından, birini Danıştay üyeleri arasından, üç üyeyi ise yüksek öğretim kurumlarının hukuk alanlarında, dallarında görev yapan öğretim üyeleriyle avukatlar arasından seçiyor ve meclisin seçmiş olduğu yedi üyelikte de durum bu şekilde kurgulanmış oluyor. Altlar biraz detay, yayınlarda sorgulanır ama o yüzden baktık. Ama sınav açısından hiç unutmamamız gereken noktalar şu üst veriler olacak. İki üye seçimle gelmiyor. Geriye kalan on bir üyenin dördünü Cumhurbaşkanı, yedisini ise Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor dedik. Bunun yanı sıra az önce Uyuşmazlık Mahkemesi'nde bahsetmiştik. Hakimler Savcılar Kurulu'nun üyelerinin görev süresi dört yıl, süresi biten üye yeniden seçilebiliyor. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin de Hakimler Savcılar Kurulu'nun da üyelerinin görev süresi dört yıldır dedik. Bunun yanı sıra biraz detay olacak ama ara ara yayınlarda sorulur. Onu da gözlemlemiş olalım. T B M M'nin üye seçim durumu. T B M M üye seçimi gerçekleştirirken ilk oylamada adaylardan üye tam sayısının iki bölü üçünü yani dört yüz milletvekilinin oyunu alan ilgili şekilde seçilmiş olacak üye noktasında. Eğer bu ilk oylamada ilgili üye seçimi gerçekleştirilemezse ikinci oylamada üye tam sayısının üç bölü beşinin oyunu alan ilgili şekilde Hakimler Savcılar Kurulu'na meclisin seçtiği seçilmiş olacak. Yani burada baktığımızda üç yüz altmış gerekiyor. Eğer ikinci oylamada da üye seçimi yapılamazsa ikinci oylamada en çok oy alan iki aday arasında ad çekme gerçekleştiriliyor ve ad çekme üzerine ilgili süreç dahilinde aday seçimi neticesinde, daha doğrusu üye seçimi neticesinde durum tamamlanmış oluyor. Üye seçimi ilk oylama üye tam sayısının iki bölü üçü, ikinci oylama üye tam sayısının üç bölü beşi. Eğer ikinci oylamada ilgili üye seçimi gerçekleştirilemezse ikinci oylamada en çok oy alan iki aday arasında ad çekme gerçekleştiriliyor ve bunun üzerine üye seçimi gerçekleştirilmiş ve tamamlanmış oluyor.
Bunun yanı sıra kurul üyeliği seçimi otuz gün içinde yapılır diyor anayasa. Hem üyeliğin aniden boşalması halinde veya üyenin görev süresinin sona erecek olması halinde. Her iki durumda da otuz gün içinde yeni üye seçimi gerçekleştiriliyor. Üyelerden birinin görevinin sona ermesi durumunda aniden ölüm, çekilme gibi diyelim. Bu durumda bunu takiben otuz gün içinde yeni üye seçimi yapılacak veya üyelerden ilgilisinin görev süresinin dolmasından önceki otuz gün içerisinde yeni üye seçimi tamamlanacak demeye çalıştı anayasa. Şuraya bakalım son sütunumuzun son kısmında. Kurul üyeleri arasından daire başkanlarını, daire başkanlarından birinde başkan vekili olarak seçer diyor anayasa. Hani demiştik ya, iki daire halinde çalışıyor Hakimler Savcılar Kurulu. Başkan vekili seçimine giden yolda süreç şuymuş ve yöntem şuymuş. İlk önce Hakimler Savcılar Kurulu kendi üyeleri arasından iki daire başkanını seçiyor. Bu iki daire başkanından birinde başkan vekili olarak ayrıca belirlemiş oluyor. Buradaki verilerimiz bu şekilde. Ama bitmedi daha Hakimler Savcılar Kurulu. Şimdi şuradan diğer verilerimizle devam edelim. Hakimler Savcılar Kurulu'nun anayasada belirtilen görevlerine bakacağız şimdi. Kurul, adli ve idari yargı, hakim ve savcılarını mesleğe kabul etme, atama ve nakletme, geçici yetki verme, yükseltme ve birinci sınıfa ayırma, kadro dağıtma, meslekte kalmaları uygun görülmeyen hakkında karar verme, disiplin cezası verme, görevden uzaklaştırma işlemlerini yapar diyor. Şimdi bu görevleri dahilinde yaptığı işleri ve aldığı kararları bir öğretmen olarak düşünürsek, mesela bir öğretmenle ilgili bu sayacağımız benzeri işlemleri ve kararları kim yapar desek, öğretmenle ilgili benzer uyan işlemleri ve kararları Milli Eğitim Bakanlığı alır. Ama burada kastettiğimiz hakim ve savcılar olacağı üzere yargı bağımsızlığı gereği hakim ve savcıların bahsettiğimiz meslekle ilgili kararları Adalet Bakanlığı almıyor, Hakimler ve Savcılar Kurulu alıyor. Hakimler Savcılar Kurulu işte bu sebeple var. Yargı bağımsızlığı gereği. Evet, baktığımızda Adalet Bakanı kurulun başkanı, biraz sonra dairenin çalışmalarına katılamadığını da söyleyeceğiz. Burada bir müdahale varmış gibi olsa da burada tam bir müdahale olmadığını gözlemliyoruz veya gözlemleyeceğiz biraz sonra. Zaten burada da aslında yargı bağımsızlığının korunmaya çalışıldığını da tam olarak gözlemlemiş oluyoruz. Gördüğümüz üzere hakimlerin ve savcıların mesleki konulardaki kararlarını Adalet Bakanlığı değil, Hakimler ve Savcılar Kurulu alıyor.
Bir daha bir sayalım şunları, aşinalığımız olsun, sorularda gördüğümüz zaman yabancılık çekmeyelim. Hakimler ve Savcılar Kurulu, adli ve idari yargı hakim ve savcılarını mesleğe kabul etme, atama, nakletme, geçici yetki verme, yükseltme, birinci sınıfa ayırma, kadro dağıtma, meslekte kalmaları uygun görme hakkında karar verme, disiplin cezası verme, görevden uzaklaştırma işlemlerini yapıyor. Diğer bir görev fonksiyonu, Adalet Bakanlığı'nın bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değişmesi konusundaki tekliflerini karara bağlıyormuş. Yani bir yargı yerleşkesinde yeni mahkemelerin kurulması, ama bunlar olmayan bir mahkeme değil. Çünkü daha sonra idare hukukunu anlatacağız. Mahkemeler kanunla kuruluyor. Burada mahkemenin kaldırılması, yargı çevresinin değişmesi derken mahkemenin yerleşkesiyle ilgili dizaynına veya oluşumuna ilişkin karar almayı burada vurguluyor. İşte bir adliyedeki mahkeme sayısının arttırılması, bir yere yeni bir adliye ve dolayısıyla mahkemelerin kurulmasıyla alakalı durumdan burada bahsediyor. Bunu Adalet Bakanlığı teklif ediyormuş. Hakimler ve Savcılar Kurulu da hakim ve savcı sayısına ve dağılımına göre karar veriyormuş. Adalet Bakanlığı'nın bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değişmesi konusundaki tekliflerini karara bağlar derken kasıt bu oluyor baktığımızda. Diğer hükümlere geçtiğimizde Hakimler Savcılar Kurulu ile alakalı, hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. Az önce neyi öğrendim? Hakim ve savcıların meslekle ilgili kararları Hakimler ve Savcılar Kurulu alıyor. Ama burada şunun vurgusu yapılıyor. Hakimler ve savcılar bildiğimiz üzere kamu görevlisi olan kişiler. Bunların aylıkları, maaşları, özlük hakları, işte ilgili düzenlemelerinin bir bakanlık üzerinden düzenlenmesi gerekiyor. Kasıt bu. Adalet Bakanlığı üzerinden kadro pozisyonları vesaire düzenlenir, özlük hakları düzenlenir. Ama meslekle ilgili kararları Hakimler ve Savcılar Kurulu alır. Bana soruda mesleki durumuyla alakalı işte mesleğe kabul etme, atama, nakletme, yükseltme, disiplin cezası verme, görevden uzaklaştırma gibi ifadeler kullanıyorsa Hakimler ve Savcılar Kurulu bunu yapar diyeceğim. Ama hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden nereye bağlıdırlar derse o zaman Adalet Bakanlığı diye cevaplayacağım. Az önce yeri geldiği için konuştuğumuzda ifade etmiştik. Kurul başkanı dairenin çalışmalarına katılmıyor. Ve aynı zamanda da yetkilerinden bir kısmını başkan vekiline devredebilir diyor anayasa.
Bunun yanı sıra bir de Hakimler ve Savcılar Kurulu Genel Sekreteri var. Ne için var genel sekreter dediğimizde iki daire halinde çalışıyordu ya Hakimler Savcılar Kurulu. Daireler arasında iş paylaşımı, görev bölüşümü, kurulun çalışmasıyla ilgili ilgili süreç yönetimleri genel sekreterlikçe ilgili süreçte gerçekleştiriliyor. Bu anlamda genel sekreterlik veya genel sekreter var. Hakimler Savcılar Kurulu Genel Sekreteri. Birinci sınıf hakim ve savcılardan kurulun teklif ettiği üç aday arasından kurul başkanınca yani Adalet Bakanınca atanıyor. Hani yayınlarda gene ara ara göreceğimiz bir soru tipi. Hakimler Savcılar Kurulu Genel Sekreterini kim atar derse cevap Adalet Bakanı veya kurul başkanı olacak. Peki. Ve burayla beraber Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu tamamladık. Önemlidir. Dikkat edeceğiz Hakimler Savcılar Kurulu'na. Her yıl soru çıkma ihtimali bulunuyor. Peki. Son kısımda konu başlığımızda Sayıştay'a bakacağız. Sayıştay diyelim. Diyor ki anayasa Sayıştay'ın tanımında merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleri ile sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir ve giderleriyle mallarını T B M M adına denetler, sorumlu hesap ve işlemlerini kesin hükme bağlar diyor. Şurada dikkat edeceğimiz nokta gelir, gider ve mal denetimi. Biz buna mali denetim diyoruz. Ve bu noktada Sayıştay kamu kurumlarının gelir, gider ve mallarını T B M M adına denetliyormuş. Yani bana bir tanım sorusu geldiğinde gelir, gider, mal denetimi dedi. Kamu kurumları alakalı olduğunu vurguladı. Sayıştay olmasına yaklaştı tanım. Bir de bu denetlemeleri T B M M adına yapar deyince diyeceğim ki bu artık kesin Sayıştay'dır. Bunun yanı sıra mahalli idarelerin hesap ve işlemlerini denetler ve kesin hükme bağlar diyor. Mahalli idareler deyince yine idare hukukunda detayına bakacağız. İl özel idareler, belediyeler ve bu yapıları anlayacağız. Bunların da mali denetimini yine Sayıştay gerçekleştiriyormuş. Peki az önce söylemiştik. Denetlemelerini T B M M adına yapıyordu. Zaten meclisin görev yetkilerini konuşmuştuk. Hal böyleyken de başkan ve üyelerini T B M M seçer diyeceğiz. Hemen burada Anayasa Mahkemesi'ni işlerken bir ayrım yapmıştık. Onu hatırlayalım. Hatırlarsanız demiştik ki siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Ancak Anayasa Mahkemesi siyasi partilerin mali denetimi yaparken Sayıştay'dan yardım alır. Ama kamu kurum ve kuruluşlarının mali denetimini kim yapar deyince de o zaman Sayıştay diyeceğiz demiştik ve bu anlatımımızda da zaten demiş olduk.
Devam edelim. Sayıştay'ın kesin hükümleri hakkında ilgililer yazılı bildirim tarihinden itibaren on beş gün içinde bir kereye mahsus karar düzeltilmesi talebinde bulunabilir. Bu kararlara karşı idari yargı yoluna başvurulamaz diyor. Yani Sayıştay'ın verdiği karara karşı Danıştay'a, Bölge İdare Mahkemesi'ne vesaire idari yargıya başvuru yapılamıyor. Peki verdiği kararda eksiklik, aksaklık varsa ne yapılıyormuş? Danıştay'a vesaire gidilemiyormuş. Bu kararlar neticesinde ne yapılacakmış? Sayıştay'ın yine kendisine on beş gün içinde bir kereye mahsus karar düzeltme talebinde bulunabilecekmiş ilgililer. Son kısma geldiğimde vergi ve benzeri mali yükümlülükler ve ödevler hakkında Danıştay ile Sayıştay kararları arasında uyuşmazlıklarda Danıştay kararı esas alınır diyor anayasa. Çünkü Danıştay yüksek mahkeme, Sayıştay ise mahkeme ya da yüksek mahkeme değil, bildiğimiz üzere yargı organı oluyor. Hal böyleyken de ikisi kararları arasında uyuşmazlık çıktığında Danıştay kararı esas alınır diyeceğiz. Şurayı bir daha bir gözden geçirelim. Sayıştay'ın kararlarına karşı Danıştay'a veya vesaire idari yargı mercilerine başvuru yapılamıyor. Sayıştay'ın kararına karşı bir defaya mahsus bu kararı takiben on beş gün içerisinde karar düzeltme talebiyle Sayıştay'ın kendisine başvuru yapılıyor. Ama Danıştay ile Sayıştay kararları arasındaki uyuşmazlıklarda Danıştay kararı esas alınıyormuş. Buna benzer bir ifadeyi Uyuşmazlık Mahkemesi'ni incelerken görmüştük. Orada da dedik ki Anayasa Mahkemesi ile diğer mahkeme arasındaki uyuşmazlıklarda, görev uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas alınır demiştik. Peki arkadaşlar, o halde bu videomuzda Uyuşmazlık Mahkemesi, Hakimler Savcılar Kurulu ve Sayıştay'ı gözlemlemiş olduk. Hadi bakalım şimdi bunlarla alakalı örneklem sorularımızı çözelim. Sonra da videomuzu kapatalım. Haydi bakalım. Geldik sorumuzun başına. Evet, bakalım ilk sorumuza. Diğer mahkemeler ile Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarının çözüm yöntemi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas alınır. Diğer mahkemenin verdiği karar esas alınır. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na başvurulur. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başvurulur. Yargıtay'a başvurulur demiş arkadaşlar. Soruya baktığımızda ne diyordu? Diğer mahkemeler ile Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarının çözüm yöntemini bize soruyordu. Herhangi bir mahkeme ile Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas alınıyordu. O yüzden sorumuzun cevabı Adana olacak. Gelelim bir diğer sorumuza, Hakimler ve Savcılar Kurulu ile ilgili. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor.
İki daire halinde çalışır. Üyelerini T B M M ve Cumhurbaşkanı seçer. Adalet Bakanlığı Müsteşarı kurulun başkanıdır. Adalet Bakanlığı'nın bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değiştirilmesi konusundaki tekliflerini karara bağlar diyor. on üç üyeden oluşur diyor. Başa bir dönelim arkadaşlar. Yanlış olan ifadeyi soruyor. İki daire halinde çalışıyordu Hakimler Savcılar Kurulu, doğru. Üyelerini T B M M ve Cumhurbaşkanı seçiyor. Doğru. Tabii iki tane seçimle gelmeyen üye de vardı. Adalet Bakanlığı Müsteşarı kurulun başkanıdır diyor. Eyvah, burası yanlış oldu. Niye? Çünkü Adalet Bakanı Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanıydı. Adalet Bakanlığı Müsteşarı yani bakan yardımcısı ise kurulun tabi üyesiydi. Adalet Bakanlığı'nın bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değiştirilmesi konusundaki tekliflerini karara bağlıyordu Hakimler Savcılar Kurulu ve on üç üyeden oluşuyordu. Hatırlarsak on üç üyeden biri Adalet Bakanlığı Müsteşarı ki kurulun tabi üyesiydi. Diğeri Adalet Bakanı'ydı, o da kurulun başkanıydı. Geriye kalan on bir üyeden de hatırlarsak dördünü Cumhurbaşkanı, yedisini de T B M M seçiyordu. Peki bu sorumuzun cevabı da Ceyhan oldu. Gelelim videomuzdaki işlediğimiz kısımlarla alakalı son sorumuza, örnek sorumuza. Sayıştay'ın kesin hükümleri hakkında ilgililer yazılı bildirim tarihine itibaren kaç gün içinde bir kereye mahsus olmak üzere karar düzeltilmesi sisteminde bulunabilirler demiş. Hatırlarsak demiştik ki anlatım içerisinde az önce Sayıştay'ın kesin hükümleri hakkında ilgililer yazılı bildirim tarihinden itibaren on beş gün içinde bir kereye mahsus karar düzeltilmesi talebinde bulunabilirler. Seçeneklerde yedi, on beş, yirmi beş, otuz, kırk beş verilmiş ama cevabımız Bolu on beş olacaktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da örnek soru çözümümüzle tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda yargı anlatımlarımızla devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.